Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Tinkercad üzerinden Arduino ile potansiyometre ile parlaklığını ayarlayabildiğimiz LED devremizi, LED uygulamamızı göstereceğim. Öncelikle Tinkercad üzerinden buraya nasıl gelmemiz gerektiğini zaten önceki videoda anlattım. Arduino Uno'muzu alıyoruz devremizde. Olmazsa olmazımız tabii ki. Ardından devremizin bir olmazsa olmazı daha breadboard'umuzu alıyoruz. Bugün bir LED üzerinden çalışacağız. O yüzden bir LED ve bir direnç alıyorum. Ayrıca bugün potansiyometre ile çalışacağız. Potansiyometremiz LED'imizin parlaklığını ayarlamamızı yarayacak. Şimdi öncelikle katot ucumuz ve anot ucumuzu hatırlamanızı istiyorum. Şimdi buradan şu şekil LED'imizi yerleştirdikten sonra katot ucunu hatırlarsanız eksiye bağlıyorduk. Aynı şekilde eksiye bağladık. Ardından potansiyometremizi yerleştirelim. Bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Ardından hatırladığınız üzere eksi ucu GND'ye bağlıyorduk. Hemen bağlayalım. GND portunu gördüğünüz gibi bağladık. Ardından bir de kırmızı, pardon değil, bu yeşil olarak kalacak. Şimdi de kırmızı şerit alalım. Bu kırmızı şerit de ne içindi? Bizim LED'e değer göndermemiz içindi. Bunu da alıyoruz. Direkt LED'in yanından, pardon, şöyle bir silelim. Önce bir yukarı çıkalım. LED'imizin hemen anot kısmından bunu alıyoruz ve burada dikkat etmeniz gereken bir özellik var. Yanında tire olan portlardan herhangi birine bağlıyoruz. Neden buna bağlıyoruz? Şimdi tire olan portlarımız değişken portlardır. 2, 4, 7 gibi yanında tire olmayan portlar ya yüksek değer alır ya düşük değer alır. Yani ya açıktır ya kapalıdır. 8 de öyle, 12 de öyle, 13 de öyle. Ama yanında tire olan 11, 10, 6, 5, 4 portlarımız 0 ile 5 volt arasında değişken değerler alabilirler. Peki potansiyometremizi nereye bağlayacağız? Potansiyometremizin sol bacağını bizim şu şekilde eksiye bağlayıp, hatta şöyle göstereyim. Bunu silelim. Bir tane de mavi alalım. Şu şekilde eksiye bağlayıp buradan GND portuna bağlamamız gerekiyor. Ardından bunun Buna da pembe alalım. Sağ kısmını, sağ ayağını şu şekilde artıya bağlıyorum. Ve ardından artı kısmından buradan direkt bu arada 5 volta da bağlayabilirsiniz. Ama ben artıyı kullanmayı tercih ettim. Direkt buradan alıp 5 volta da şu şekilde bağlayabilirdiniz. Ama ben şimdi böyle tercih ettim. Siz de alışkanlık olsun böyle tercih edin. Çünkü belki 5 voltu bir sürü şey gidecektir. Şöyle hemen bunları silelim. Evet. 5 volta çünkü birden fazla belki elemanın bağlantısı gerekiyordur ve tek bir tane 5 voltumuz var fark ettiğiniz üzere. Sonra ortadaki de bizim değer okumamızı yarıyor. Bunu direkt olarak hatta buna da farklı bir kablo kullanalım. Buna da sarı kullanalım. Sarıyı kullanmadık. Bunu direkt alıyorum. Hiçbir şeyin üzerinden geçirmeden direkt olarak A0'a koyuyorum. Neden A0'a koydum? Bunu biraz daha böyle kalsın. Neyse. Direkt olarak A0'a koydum. Neden A0'a koydum? Bizim bu analog pinlerimiz vardı. Daha önceden de hatırlattığım. Analog pinlerimiz değerleri almak için kullanılıyordu. Değer vermek için değil, bilgi almak için kullanılıyordu. Peki bunun şu an devremiz tamam. Biz bunun kodunu nasıl çalıştıracağız? Şimdi burada eski kodlarımızı hemen silelim. Şimdi burada bizim kontrol mekanizmasına girmemiz gerekiyor. Pardon, aynen. Kontrol mekanizmasından sürekli tekrarlamayı almamız gerekiyor. Ardından çıkış pinimizi, yani 3 pinimizi belli bir değerle ayarlayıp LED'imizi arttırmamız gerekiyor. Ama dikkat ederseniz buradaki pini kullanmamamız gerekiyor. Çünkü bu ya yüksek ya alçak yapıyor. Yani bu bloğu kullanmamız gerekiyor. Bu bloğu kullanmıyoruz. Diyoruz ki 3 pinini belli bir değere ayarla. Burada zaten gördüğünüz gibi yanında tire olan portlarımız gözüküyor sadece. 3, 5, 6, 10, 11. Bir de 9 var. Söylemeyi unuttum. Bu portlarımız değişken değer alabildiği için burada değerini ayarla diyebiliyoruz. Şimdi burada bizim ufak bir sorun diyebilirim veya çalışma farklılığı diyebilirim. Potansiyometrenin verdiği değerler bu pinin aldığı değerlerden 4 kat fazladır. Bu pin 255'e kadar alır. Potansiyometre onun 4 katı kadar değer aralığı vardır. Biz o yüzden matematik işlemi yapmamız gerekiyor ki bunun fazla değerini bölüp pinimize uygun hale getirelim.
Buradan bir tane işlemimizi alıyoruz ve bunu bölme işlemi yapıyorum. M blokta bu zaten bölme işlemi diye duruyor zaten. Şimdi ardından bizim burada pin okuma girişlerde pin okuma bloklarımız var. Analog pinini oku var burada. Ben bunu işlemimizin sol tarafına attım. Şunu biraz büyütüyorum. İşlemimizin sol tarafına attım ve bölüp bunu 4 diyorum. Çünkü buna uygun hale getirmemiz gerekiyor. Şimdi 3 pinini A0 analog pinini oku bölü 4 değerini ayarla. Yani buradan A0'dan gelen değeri 4'e bölüp 3 pinine onu gönderecek. Hemen kodumuzu çalıştıralım. Evet, kodumuz şu an çalıştı. Şimdi potansiyometremizi elimle arttırıyorum. LED'e dikkatli bakın. LED'in parlaklığı artıyor gördüğünüz gibi. Kapandı. Arttırdım. Azalttım. Arttırdım. Azalttım. Projemiz bu şekilde. Hatta biraz daha yakın göstereyim isterseniz daha rahat görün. Şöyle. Evet. Potansiyometremize geliyorum. Arttırıyorum. Azaltıyorum. Kapandı. Arttırıyorum. Azaltıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.